Bir hastane Hamas'ın yönetim merkezi olabilir mi? Savaş sırasında defalarca vurulan, İsrail'in burayı Hamas'ın karargahı olarak gördüğü bir yer. Uzun zamandır İsrail-Filistin çatışmalarının gündeminde olan bir yer. Bir sağlık kompleksi. Düzenli aralıklarla askerlerin hedefi olan, içindeki sivillerin canları ve psikolojilerinin umursanmadan devamlı saldırı korkusuyla yaşatıldığı bir nokta. Geçmişten günümüze önemi olan, defalarca onarımdan geçmiş ve hasar almış bir noktadan bahsedeceğiz. Gazze şeridinde yaşayanların sağlık ihtiyaçlarını en kaliteli şekilde karşılayabilecekleri tek nokta da İsrail'in yoğun saldırısı altında faaliyetlerini sürdürmeye çalışıyor. Bugün sizlerle Şifa Hastanesi'nin geçmişini, neden yapıldığını, ne için kullanıldığını, İsrail'in burayı neden hedef aldığını ve yaptığı operasyonda ne bulduğunu değerlendireceğiz. İçeriye geçmeden önce sizlerden bir ricamız var. Bu süreçte en doğru ve kaliteli bilgiyi aktarmak için çok çalışıyoruz. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı istiyoruz. Ben Sinan Bakioğlu, hazırsanız başlayalım. El Şifa Hastanesi Gazze'nin kuzeyinde yer alıyor. Burası Gazze şeridinin en kapsamlı tıp merkezi ve merkez hastanesi. İçerisinde farklı branşlardan hekimler görev yapabiliyor. 900 yatak kapasitesi var ve geniş bir alanı kaplıyor. Bu hastane 1948'den önce İngiliz mandası döneminde askeri depo olarak kullanılıyordu. Sonrasında karantina ve yüksek ateşten muzdarip hastalar için sanatoryum olarak yeniden dizayn edildi. 1948 Arap-İsrail Savaşı'nı İsrail kazandı. Mısır, Ürdün, Suriye, Lübnan, Suudi Arabistan ve Yemen'den oluşan Arap koalisyonunu yendi. Ancak Gazze şeridi olarak bildiğimiz bölgeyi Mısır işgal etti. Karantina ve ateşli hastalıklar bölümü şehrin başka bir bölgesine taşındı ve El Şifa Gazze'nin merkez hastanesine dönüştü. Önce dahiliye bölümü eklenmişti. Daha sonrasında cerrahi operasyonlar için ek bir kısım kuruldu. Ardından pediatri ve oftalmoloji için yeni binalar eklenmesiyle hastanenin sınırları genişlemişti. 1956 Süveyş krizi sonrasında dönemin Mısır Devlet Başkanı Abdülnasır'ın talimatıyla hastanenin finansmanı artırıldı. Jinekoloji ve kadın doğum branşları eklendi. 1967'deki 6 Gün Savaşı'ndan sonra Filistin coğrafyasıyla birlikte Golan Tepeleri ve Sina Çölü de İsrail işgaline uğradı. Hastanenin o günkü kadrosu tamamen esir alındı. 1980'lere geldiğimizde hastanenin günümüzdeki haline yakın şeklindeki hali İsrail tarafından yeniden yapıldı. Bölge uzun süre İsrail işgali altında kaldığında İsrail vatandaşı olan Araplar ve Museviler burada ikamet edebiliyordu ve Şifa Hastanesi'nden faydalanabiliyordu. İsrailli mimarlar Dan Eyatan ve Shlomit Nadler tarafından yeni bir tasarım yapıldı.
Peki İsrail neden buraya saldırıyor? Bunun cevabını arayalım. Eitan ve Nadler tarafından uygulanan tasarımda yeraltı yapılanması da vardı. Bu yüzden İsrail yönetimi 2014'teki büyük savaşta da günümüzdeki krizde de Şifa'nın altında Hamas'ın bir kompleksi olduğunu, buralarda silah saklandığını ve İsrail'e saldırı yapıldığını iddia ederek hastaneye defalarca saldırdı. 3 Kasım 2023'te hastaneden ayrılan bir ambulans konvoyuna havadan atış yaptı. İsrail'in iddiasına göre ambulansta Hamaslılar vardı. Ancak yapılan araştırmada ambulansta herhangi bir askeri unsur bulunmadığı, sadece yaralı taşındığı anlaşıldı. Sadece bu saldırıda 15 kişi hayatını kaybederken 60 kişi de yaralandı. 9 Kasım'da İsrail ordusu hastanenin ve çevresinin derhal tahliye edilmesini istediğine dair bir bildiri yayınlayıp bölgede dağıtmıştı. Ayrıca İsrail İç Güvenlik Servisi Şimbet, bir Nakba gücü üyesinin sorgusu olduğunu söylediği, kelepçeli bir adamın hastanenin altında Hamas tarafından işletilen geniş bir yeraltı kompleksi olduğunu söylediği bir video yayınladı. Nakba, Hamas'ın deniz kuvvetlerine ait özel bir birliği tanımlayan bir ifade. 10 Kasım'da 4 ayrı atış yapıldı. Bunun amacı ise hastanenin farklı noktalarına eş zamanlı bir şekilde zarar vermekti. Aynı gün İsrail ordusunun kara unsurları hastanenin kapısında mevzilendi. 11 Kasım'daki saldırıda yerinden edilmiş binlerce Gazze'li sivil buraya sığınmak zorunda kaldı. Çok sayıda İsrail tankı ve askeri namlularını şifaya çevirdi. 20 metreye kadar yaklaşıldı. Dünya Sağlık Örgütü ve Sınır Tanımayan Doktorlar Örgütü, İsrail'in bu sefer hastaneden çıkan herkesi hedef alarak atış yaptığını açıkladı. Hedeflerinde hastaneden kimseyi çıkarmamak ve içerideki insanları pes ettirerek kendilerine operasyon alanı açmak vardı. Sığınan insanlarsa zor koşullar altında elektriksiz, susuz, yiyeceksiz ve hijyenik sayılmayacak koşullarda yaşıyordu. İsrail'in son büyük saldırısından sonra Netanyahu bir İsrailli kadının fotoğrafını paylaşarak hastanenin yakınında bu kişinin cesedini bulduk dedi. İddialara göre bu kadın bir rehineydi. Hastanelerde inkübatörler çalışamadığı ve kuvözlerin enerjisinin sağlanamadığı da biliniyor. 15 Kasım'ın gece yarısında İsrail ordusu bir çağrı daha yaptı. Kısa zaman sonra bombalamaya başlayacaklarını tekrar tekrar duyurdu. Bazı Hamaslıları öldürdüklerini iddia ettiler. Hatta sonrasında hastaneye sağlık ekipmanı tedarik ettikleri anları da paylaştılar. Ancak bu malzemelerin hastanenin içinden alınıp tekrar ambalajlandıktan sonra yardımmış gibi sunulduğu tespit edildi. 14 Kasım'da yapılan açıklamada da İsrail tarafından hastane ve çevresinde Hamas'a ait bir askeri yapılanmanın tespit edilemediği ve bölgenin boşaltıldığı paylaşılmıştı. Burada ciddi bir tezatlık olduğu açıkça karşımızda duruyor. ABD Milli Güvenlik Konseyi Sözcüsü Kirby de Hamas'ın hastaneyi kullandığını ve bunun savaş suçu olduğunu söylemişti. Ancak birkaç cümle önce bahsettiğimiz gibi kendi ağızlarından bu durumu yalanlamış oldular. İsrail saldırıyı Hamas'ı ana komuta merkezlerinden birinden uzaklaştırmayı amaçlayan Kesin ve hedefli bir görev olarak nitelendirmişti. Bugüne kadar net bir kanıtın bulunamaması, ABD de dahil olmak üzere batılı müttefiklerin İsrail'e savaşa ara verilmesini kabul etmesi yönündeki baskıyı arttırmasına yol açtı. El Şifa'ya yapılacak saldırı günlerdir bekleniyordu ve bundan da korkuluyordu. İsrail ordusu tıbbi tesisteki özel ameliyathane binasını tahrip etti. Binanın içindeki bölmeler, odalar arasındaki duvarlar ve tüm tıbbi ekipmanlar tamamen yıkıldı. Gazze'nin temel sağlık merkezi ve yerinden edilmiş sığınma arayan Gazze'liler için bir sığınak olan hastane, kalabalık bölgeyi saran insani krizin sembolü haline geldi. İsrail askerlerinin operasyonu uluslararası hukuka uygun olarak yürüttüğünü söyledi. Çünkü ordunun hastane personeline hastaları tahliye etmeleri için günlerce uyarıda bulunduğunu ve Hamas'ın oradaki faaliyetlerinin hastanenin Cenevre Konvansiyonları kapsamındaki koruma statüsünü elinden aldığını bile iddia ettiler. Muhalefet lideri Lapid ilk kez Netanyahu'nun kendi partisi tarafından azledilmesini önerdi. Böylece kriz anında seçim süreci yaşanmadan ve yeni bir strese maruz kalınmadan İsrail'de yönetim değişebilecekti. Lapid'e göre İsrail muhalefeti Likud'un öncülüğünde ancak Netanyahu'nun dahil olmayacağı bir senaryoda ulusal koalisyon kurabileceğini öne sürüyor. Toplumda ve devlet mekanizmasında Netanyahu'ya duyulan öfke yükseliyor. Rehine aileleri ve Netanyahu karşıtları gün aşırı olarak İsrail sokaklarında gösteri düzenliyor. İsrail bu saldırılarını yakından tanıdığımız özel bir birliğini kullanarak gerçekleştirdi. Şaldak komandoları kullanıldı. Bu birlik 6 Şubat Kahramanmaraş merkezli depremlerden sonra Türkiye'de arama kurtarma faaliyetlerine destek olmak için İsrail'den gönderilmişti. 7 Şubat Salı günü 230 kişilik bir ekip Türkiye'ye geldi. Şaldak, terörle mücadele, bomba imha, elektronik harp, dağ ve çöl mücadeleleri ve sızma konularında yetkin bir birlik. Sembolleri yalı çapkını kuşu. Bunun İbranice karşılığı olan Şaldak ismiyle adlandırılıyorlar. 4. Arap-İsrail Savaşı'ndan sonra kuruldu. İngiliz SAS birliklerinden ilham alınarak teşekkül edildi. Bu birlik küresel kamuoyu tarafından biliniyor ve dünyanın farklı noktalarında görülmüştü. 2006'daki Hizbullah-İsrail Savaşı'nda da yer aldılar. 2006'daki Baalbek operasyonunda bulundular. Burası Lübnan'ın güneyinde yer alıyor ve Beka Vadisi içerisinde. Bu operasyonda bölgeye sevk edilen Şaldak unsurları hiç kayıp vermeden 19 Hizbullah milisini öldürmüştü. 6 Eylül 2007'de kutu dışı operasyonunda da görev yaptılar. Suriye'nin Deir Zor bölgesinde inşa edilmesine başlanan nükleer tesis ABD ve İsrail ortak girişimiyle imha edilmişti. Nisan 2011'de Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı da buranın nükleer bir tesis olduğunu kabul etti. Ayrıca İsrail 2018 yılına kadar bu saldırıyı kendilerinin düzenlediğini kabul etmemişti. Saldırı yapılırken hava kuvvetleri kullanılmıştı.
Ancak bundan bir gün önce Şaldak birliklerinin bölgeye gizlice intikal ederek lazer işaretleme yaptığı tespit edildi ve raporlara yansıdı. 2014'te yaşanan büyük saldırıda İsrail imha ettiği Hamas tünellerini Şaldak birlikleri sayesinde tespit edebilmişti. Aday mensuplar 24 aylık bir görev sözleşmesi yapıyor. Çok zor koşullarda eğitimlerini tamamlıyorlar. Bir dizi fiziksel ve psikolojik işkence tekniklerine maruz kalıyorlar ve bunlara karşı koymak üzere antrenman yapıyorlar. Editör değerlendirmesiyle devam edelim. Bu hastane Aksa Tufanı operasyonundan itibaren savaşın en kritik noktalarından biri oldu. İsrail burada defalarca bir şeylerin olduğunu iddia etti. Kendilerince bazı kanıtlar öne sürdü. Ancak bunların hiçbiri teyit edilemediği gibi bazıları da yalanlandı. Ayrıca konuyla ilgili paylaştıkları tweetleri bile sildikleri zamanlar görüldü. Bazı tezatlıklarla karşı karşıya kalındı. Hastanenin yapısına ait görseller servis edildi. İçinde askeri malzeme olduğu söylendi. Ancak kesin bir delile rastlanılmadı. Bu konuyu defalarca farklı biçimlerde gündeme getirerek odağın buraya kaydırılması isteniyor ancak başarılı olunmuş değil. Fikirlerinizi ve görüşlerinizi yorumlarda bekliyorum. Bu tarz daha fazla içerik için GZT'ye abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir hastane Hamas'ın yönetim merkezi olabilir mi? Savaş sırasında defalarca vurulan, İsrail'in burayı Hamas'ın karargahı olarak gördüğü bir yer. Uzun zamandır İsrail-Filistin çatışmalarının gündeminde olan bir yer.